Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor adeta transferde coştu desek yanlış olmaz. Trabzonspor bombaları peş peşe birbiri ardına patlatmaya başladı. Trabzonspor'da gidenlerin eyvah niye gidiyorlar diye düşüncesine dalmadan önce, neredeyse hani o sıkıntıyı yaşamadan önce transferler gelmeye başladı. Arka arkaya transfer hamleleri Trabzonspor için yeni bir yapılanmanın müjdesi oldu diyebiliriz. Trabzonspor'un gündemini anlatacağım size. Neler var, neler oluyor? Uçaklar kalkıyor, uçaklar iniyor. Bir anlamda Fenerbahçe'nin gündemindeki oyuncu 46 saat ya 38-46 saat arasında Trabzonspor formasını giyecek duruma geliyor. Bütün bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Nasıl oldu, neden oldu? Bunlarla ilgili bilgi vereceğim. Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Beğenilerinizi ve abone olarak verdiğiniz katkıyı devam etmenizi bekliyoruz diyerek hemen gündeme geçelim. Gündemde neler var? Tabii ki öncelikle Ümraniye maçından birkaç cümle söyleyeyim. Çünkü orada enteresan gelişmeler var. Naci Ajax'tan transfer edilen Naci Ünüvar ve Umut Bozok, Lorient'den gelen Umut Bozok geçen seneyi gol kralı olarak Kasımpaşa'da tamamladı ama transferi Lorient'den gerçekleşti. Her ikisi de Ümraniye maçının kadrosunda var. Ayrıca Abdülkadir Ömür, yani gitmek istiyorum diyen Abdülkadir Ömür'ün de bu kadroda olduğunu, Ümraniye maçının kadrosunda olduğunu söyleyelim. Bunun ötesinde Uğurcan Çakır yok kadroda ama zaten geçen hafta Galatasaray maçında Muhammed Taha Tepe o yoksa ben varım sorun yok diye mesajını vermişti. Şimdi Trabzonspor bir yandan uçakları kaldırıyor, indiriyor, bir yandan transfer çalışmalarını sürdürüyor. Yani bu noktada baktığımızda Trabzonspor'un yeni kadro yapılanmasının çok net bir şekilde geliştiğini vurgulayabiliriz. Yani bütün transferler bittikten sonra. Şimdi gelelim Maxi Gomez meselesine. Maxi Gomez, öncelikle şunu merak ediyorsunuz. Acaba Ümraniye maçında oynayacak mı diye. Maxi Gomez'in lisansının çıkarılması için bu videoyu çektiğimiz saatlerde Türkiye Futbol Federasyonu'na Trabzonspor başvuruda bulundu. Biliyorsunuz Maxi Gomez'in uçağı İstanbul'a inmiş. İstanbul'dan kampa dahil olmuştu. Yani Trabzonspor kafilesinin İstanbul'a gelişinde kafileye katılmıştı. Bakalım lisansı yetişecek mi? Lisansı yetişirse de mutlaka hoca onunla ilgili bir tasarrufta bulunacaktır. Ama hani hiç takım arkadaşlarıyla yeni tanışıyor diye belki de daha sonra düşünebilir. Gbamin'de benzer bir durum olmuştu. Onu özellikle vurgulayalım. Söylediğimiz gibi Maxi Gomez Fenerbahçe'nin de gündemindeydi. Çok kısa bir sürede Bu transfer bitti. Hatta Ahmet Ağaoğlu aynen şöyle bir açıklama yaptı. 38 ila 46 saat arasında sessiz sedasız bu transferi bitirdik dedi. Nasıl bir oyuncu olduğu konusuna çok detaylı bir şekilde girmek istemiyorum. Çünkü zaten bilinen bir oyuncu olduğu için rahatlıkla söylüyorum. Bu noktada işte çabukluğu, savunma arasına yaptığı koşular, sırtı dönük top alma becerisi, hava toplarındaki etkinliği, özellikle sert isabetli şutları, estetik vuruşları, bütün bunları yan yana koyabiliriz. Evet, şöyle bir bilgi de paylaşalım. Gol sayısı her zaman çok yüksek değildi. Yani işte böyle hani 25'ler 30'lar falan yoktu gol sayısı. Ama bunda da son yıllarda hocasının daha defansif bir kurguyla takımı oynatması, sahaya sürmesinin etkisi olduğu bilgisini daha çok o İspanya Ligi'ni takip eden arkadaşlarımızın vurgusu olarak sizlere iletelim. Ben zaten şunu düşünüyorum. Eğer baktığımızda şu tabloyu görüyorsak, Sörloth gelip burada gol rekoru kırıyorsa, cornelius gelip burada gol rekoru kıracak duruma geliyorsa demek ki burası daha yararlı oluyor santraforlar için. Nitekim de her iki santrafor da çok çok önemli işler yaparak gitti. Sörloth da Cornelius da. Ha, Cornelius'un gidişi konusunda biraz sitemin var mı derseniz var. Yani son dakika bunlar olmaz. Yani son dakikaya kalmaması gereken transferler bunlar. Biraz da Trabzonspor'un işini zora sokmuş gibi oldu. Ama güzel bir söz vardır, ben çok severim. İnsanın gücüne giden bazen hakkında hayırlı oluyor. Belki de Maxi Gomez'le Trabzonspor Cornelius'tan aldığı verimin çok daha fazlasını alacak. Yani hakkında hayırlı olacak diye söyleyebiliriz. Onun için de Maxi Gomez'in Trabzonspor'a hayırlı olmasını söyleyelim. Şimdi tabii Maxi Gomez geldi diye transfer bitmiyor. Tabii ki elde gönderilecek oyuncular var. Onları söylüyor. Koita gibi, Trondsen gibi kadronun boşaltılması gerekiyor. Ancak bir yandan baktığımızda da transferler devam ediyor. Bir santrafor daha almak istiyor Trabzonspor. Çünkü Djaniny ile ilgili gelişmeler çok çok olumlu ve verimli değil. Yani Djaniny de gitme yönünde çok fazla istek ortaya koyuyor. Trabzonspor'da bir anlamda böyle bir durumda sıkıntıya düşmemek adına bir transfer daha yapmak için uçağı kaldırdı. Uçak iki oyuncuyu birden alıp gelebilir. Belki de siz bu videoyu izlediğiniz saatlerde uçak inmiş olabilir ama transfer süreci uzun soluklu ve zorlu bir süreç olduğu için belki de bunlar olmayabilir. Ama şunu aldığımız bilgiyi paylaşalım.
Uçak kalktı. Onu söyleyelim. Uçak kalktı. Nereye gitti? Önce Ukrayna hava sahası, oradan Polonya. Yani eğer iniş yapamazsa Polonya'dan Dovbyk'i alacak. Artem Dovbyk'i alacak. Ondan sonra da Dovbyk'ten sonra da Yunanistan'a geçecek. Yunanistan'dan da bir oyuncu alacak. Onu da zaten size daha önce de açıklamıştık ama bir kez daha açıklamakta yarar var. Tabii ki Artem Dovbyk önemli bir oyuncu. Onu söyleyebiliriz. Dnipro'nun oyuncusu, santrofor. 6 milyon euroluk bir bonservis bedeli var ama biliyorsunuz oyuncular genel anlamda işte bu Rusya-Ukrayna savaşından dolayı biraz ülkelerinden ayrılmak, farklı bir rotaya doğru yelken açmak istekleri var. Bu manada Artem Dovbyk'in işinin bittiği söyleyebileceğimiz cümlelerden. Hep söylüyoruz ama bu bitiyor ama bir bakıyorsunuz olmayacak. İşte Fenerbahçe bitirdi, uçağa bindiriyor, geliyor dedikleri Maxi Gomez Trabzonsporlu oldu. Onun için yani bizi bu konularda biraz <laughs> mazur görmeniz gerekiyor. Ama biz aldığımız bilgiyi söyleyelim. Hatta o isimleri söylemek istemiyorum. Trabzonsporlu bir iş adamın, Trabzonspor'un önemli isimlerinden birinin uçağı kalktı. Önce Ukrayna'ya gitti. Ukrayna hava sahasının durumunu kontrol etti. Oradan Polonya'ya geçecek. Polonya'dan Yunanistan'a geçecek. Yunanistan'dan da İstanbul'a dönüş yapacak. Evet, orada söyledik, Artem Dovbyk'e gitti. Peki Yunanistan'a niçin geçecek? Hemen onu da anlatalım. Yunanistan'a geçiş nedeni de Bakasetas'ın yaptığı girişimler sonucu oluşan transfer. O transferde kimdir? Masouras'tan bahsediyoruz. Masouras bir sol kanat oyuncusu. Olympiakos'un oyuncusu, Yunanistan milli takımının çok değerli oyuncularından bir tanesi. Hemen bakıyorum, 26 maç oynamış, 3 gol atmış. 28 yaşında oyuncu. Özellikle milli maçlar sırasında Bakasetas'ın oyuncunun Türkiye'ye ve Trabzonspor'a gelmesi konusunda ikna edici konuşmalar yaptığını biliyoruz oyuncuyla ilgili ve bu sezonu hemen hatırlatayım sizlere. Bu sezon 7 maç oynadı. Avrupa Ligleri var, Şampiyonlar Ligi elemeleri var. 7 maç oynadı. 1 gol 2 asisti olan bir oyuncu. Bir kenar oyuncusunun 7 maçta 3 gole doğrudan tesir etmesinin de ne kadar önemli olduğunu vurgulamam gerekiyor. Yani bu manada Masouras çok çok önemli ve katkı verecek bir isim. Aslında sezon başında Trabzonspor Abdullah Avcı onu istemişti. 10 milyon euroluk bir bedelden bahsetmişti Olympiakos. Ancak oyuncu şöyle söyledi: ben yeni bir maceraya atılmak istiyorum. Onun için benim bonservis bedelimi aşağıya düşürün dedi. 5 milyon eurolara kadar geldi. 2024'te sözleşmesi bitecek oyuncunun bonservisi. İşte tam bu noktada Trabzonspor 4 milyon eurolar gibi rakama alabiliriz dedi. Ama şu da olabilir. Henüz Neticeyi görmediğimiz için, yani kap bildirimi yok, işte aldığımız bilgiler, satın alma opsiyonunu kiralamayla belki önümüzdeki sürece yayabilir. Mesela Maxi Gomez'de de 3 milyon euro 3 taksitle ödenmek üzere transfer gerçekleşti ki bize gelen bilgiler, kap bildirimi yok şu anda ama bize gelen bilgiler bu doğrultuda olduğu için söylüyorum. Dolayısıyla Masouras konusunda da benzer bir durumla karşı karşıya kalabiliriz. Panionios'ta oynadı, oradan Olympiakos'a, yani Yunanistan'ın en önemli takımlarından birine gitti. Onu vurgulayalım. Şimdi gelelim 3. transfere. Demek ki uçaklar ikisini alıp gelecek. Bir uçakta özel bir isme gidiyor. İkisini Artem Dovbyk'le Masouras'ı, biri sol kanat, biri santrofor. Şöyle bir santrofor ekibi oluşuyor Trabzonspor'da. Eğer Artem Dovbyk'te son anda bir aksilik çıkmazsa Maxi Gomez, Artem Dovbyk, Umut Bozok. Etkileyici gerçekten, yani forvet açısından. Sol tarafta Trezeguet'den çok yüksek verim henüz alınamadı. Ben alınacağını düşünüyorum. İşte bu süreçte Masouras'ı sol kenarda bir alternatif olarak kullanmak önemli bir durum söz konusu olur. Ve şimdi gelelim Yusuf Yazıcı meselesine. Yusuf Yazıcı ile ilgili Yusuf Yazıcı tarafı tamam. Lille'le ilgili görüşmeler de 3 aşağı 5 yukarı tamam. Yani tam diyemiyorum çünkü bütçeler vesaire. Ve Yusuf Yazıcı'nın da Trabzonspor'a doğru bir uçağa bineceği gerçeğini vurgulayabiliriz. Son dakikada bir pürüz olmazsa. Yusuf Yazıcı tarafının tamam olduğunu siz benden bir ay önce duymuştunuz zaten. Israrla söylüyorum. Şimdi kulübün ikna edilmesi turları var. Çok kısa bir sürede olacaktır. Bildiğiniz gibi 5 Majör Lig'in bu akşam saat 12 itibariyle, bizim saatimizle 12 itibariyle artık transfer tahtaları kapanıyor. Dolayısıyla oyuncu alma ihtimalleri yok. Yani Yusuf'un İtalya'ya gitmesi, Yusuf'un işte Almanya'ya gitmesi gibi bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla kulüp ya Yusuf'u işte Türkiye'ye verecek, Trabzonspor'a verecek ya da devam edecek. Büyük bir olasılıkla ki genel görüşmeler o doğrultuda ilerliyor. Yusuf Yazıcı da Trabzonspor'da bu sezonu geçirecek. Gerçekten mükemmel transferler tam da transferin sonuna doğru gerçekleşmiş oluyor. Trabzonspor'la ilgili gündemi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın.